Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin oyuncularından yepyeni bir paylaşımla geldi arkadaşlar. Emanet oyuncuları programa konuk oldular ve muhteşem sohbetleriyle, eğlence dolu paylaşımlarıyla dikkat çekmeyi başardılar. Başarılı oyuncularımızın bir araya geldiği Emanet dizisinin muhteşem bölüm kamera arkası set görüntülerinden sizler için yeni videolar hazırlayıp sunmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.